Herkese merhaba arkadaşlar. Ben hayvanlarımıza bakacağız. Kamerayı şöyle tutacağım. Güzel duruyor ama şey. Arkadaşlar ben keçilerden başlayacağım. Her şeyi göstereyim, tavşanlar falan. İyice izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar burada kurbanlıklarımız var. İki tane. Burada arkadaşlar civcivlerimiz var. Şu kısım arkadaşlar burada keçilerimiz var. Şu siyahın oğla. Nerede lan? Simsiyah bura görünmüyor ki. Şöyle güvercin olsa. Nerede bize? Arkadaşlar beyaz var. Şu posta var. Nereye gelen anam şey geldi. Burada erkek tavşan var arkadaşlar. Şimdi burada dişi tavşan. Arkadaşlar bakın. Şimdi yerleri size göstereyim. Şaka bir yana biz durdurup da özellikle yapmadık burayı dermişim de. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi yavrular üstten bakacaktık arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şu tavşanı bir indireyim. Ha, böyle iyi arkadaşlar. Bekleyin, ben şunu bir öteki yere katıp geleceğim. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle benim kardeşim gel açtı burayı, sonra kapatamadı. Çünkü bayağı bir açmışlar.
Arkadaşlar çıkardım. Şimdi bir tane daha var, onu çıkarmayacağım. Bu biraz çelimsiz. Kamera alayım bir. Arkadaşlar bu bembeyaz olan gözlerini gösterirse. Arkadaşlar bu gördüğümüz gözleri siyah olan aynı baba. Bu da aynı öyle. Görüyorsunuzdur belki. Şöyle şunu tekrardan sabitleyeyim. Yavruları geri koyacağım arkadaşlar, fazla şey yapmayacağım. Spa sen de git. Arkadaşlar aklınıza tutun. Hatta şu anda 20-25 saniye geriye sarın ve tavşanlara bakın. Baktınız, bekliyorum. Ha demiş bakmışsınızdır veya satın olanlar vardır. Bakın. Aynı erkek tavşan. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Tavşanınızı tutacaksanız kulağından tutun arkadaşlar. Çünkü tavşanların kulağında sinir damarı olmadığı için arkadaşlar onu hissetmiyorlardır. Arkadaşlar orada bekçimiz var. Şimdi ona da değiniriz. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurayım, devam edelim. Arkadaşlar Bir tane YouTube kanalı var. O geldi. Ateş arkaya git. Elleyemiyorum ki. Ateş. Korkuyorum arkadaşlar. Elimde şey. Şimdi üstüme falan çıkacağım diye uğraşırsa iyice kötü olur. Arkadaşlar bakın. Ha, sevgisine bak. Ama arkadaşlar net bir şekilde görüyorsunuz. Ah! Ateş yapma. Ben arkadaşlar. Ah tamam. Ateş. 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 Buraya çık. Ben. Aferin. Yere in. Ah. Ateş. Ah. Aferin. Bu anda sevgiye bakın. Ateş ben gideceğim. Bak. YouTube'a video çekiyoruz. Arkadaşlar şunun altına like atın bu videoya, abone olun ya. Ay şunun at. Ah, ah, Ateş ne yapıyorsun ya? Ateş. Surata bakın diyecektim de diyemiyorum işte. Ateş. Şu surata bakın arkadaşlar. Şunun adına abone olun. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arkadaşlar bakın köpek değil. Arkadaşlar burada deniz horozumuz var. Civcivlerimiz var. Arkadaşlar bu benim. Ya. Junior ama. Bir tane yumurta dıştan ki. Ben içmezsem ki ker. Ben içersem yumurta olmaz. Şimdi arkadaşlar demin sabitledim. Şöyle koysam. Bir dakika arkadaşlar, beni tam görüyor mu? Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar. Durun arkadaşlar, ben yukarıya sabitleyeyim de.
Bizim burada arkadaşlar kaybettiğim falan işte bizi kimler var hani birkaç bizim Mehmet de falan var.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ha. Tavana çarpacağız. Neredeyiz?
Sen de gelir mi gelmez mi bildiğim yok zaten. Aynen. Aynen aynen. Seni de var arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada bir tane şöyle ayna kuyruk var. Kanadı makaslı arkadaşlar. Bu kanadını da göstereyim. Kanadı makaslı.
Şey ya zaten harekette falan var. Gene haberleşelim.
Buna daha o şeydeki şekilden yapmadık arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Yarın gene haberleşelim o zaman biz.
Kuyruklarını da
Tamam oldu bakalım.
bunu koyalım. Eşini çıkartalım. Şimdi eşi benden gitme arkadaşlar. O da benden gitmişti ama geri geldi. Arkadaşlar ne de göstereyim. Oradaki beyaz yanındaki siyahın dişinin kardeşi.
Şimdi yarın sen de bu
Birebir kardeşi arkadaşlar. Kanatları manatları full tam.
Tamam, Horozcu da sabah belli. Tam belli bir şeyim yok. Güzel geliyor. Sıkıntı yok dedi.
Aynı şekilde bunu da yapmadık da kuyruklarına şey.
Geçen zaten şeyi söylemişim abi.
Sonra maalesef kötü bir olayımız oldu.
Salih dedendi. Abi dedim tamam
Şimdi ben de onu göstereceğim kameraya.
sıkıntı yok dedi.
Arkadaşlar bu kuşumuzun kanatlarını kesmiştik.
Tamam, yarın
Benim de civciv bunu bir dövmüş.
sıkıntı yok.
Daha kötüydü. Şu anda iyileşmeye başladı.
Takımı da çalıştırdım.
Ben kanada bakın sadece.
Hayret takımı Ha?
Bakın şuralar falan.
Ulan gene biliyor, seni de ya.
Kafa arkadaşlar delik var bazı yerlerde.
Öyle belli adamı değil.
Yani arkadaşlar bu tarafa bakın kafa.
Şey ya Bezoğlu. Toslar abi bu
Bir de şu tarafa bakın. Fenomen arkadaşlar bu kuş.
Çavuşoğlu'nun oğlu. Sıkıntı yok yarın haberleşelim dedik işte.
Ölmüyor.
Sıkıntı yok gelelim dedik de yarın yine haberleşelim dedik.
Arkadaşlar bir şunun hatırına abone olursunuz zaten. Değil mi?
Tamam.
Şurada beyazlarımız var.
Tamam. İşte İbo'nusu olacak.
Bunun arkadaşlar yumurtalarına bakmam lazım.
6.
Bir şey yok. Nereye yumurtalar yakar?
İyi, tamam ya gelin yarın.
Arkadaşlar beyin yok ki yumurtası.
Tamam olur ya. Sıkıntı yok.
Beyni olan kuş yumurtlar.
Bunlar bir belli olsun da. <laughs> Aynen aynen bunlar bir belli olsun da. Sıkıntı yok.
Çık.
Tamam oldu bakalım.
Şöyle bakın beyin olmadı. O öyle belli ki. Şimdi dişiyi tutacağım. Eğitim şart. Göremem arkadaşlar, eğitim şart. Yani arkadaşlar bu dişimiz kanadı makaslı. Kuyruğu bunun şey. O bizim kuyruğumuzun şeyi. Beyaz süper taklacı. Seferli arkadaşlar, ben bunları ikisini de izledim. Öyle aldım. Ben almadım. Da neyse. Benim annemin kuzeni getirdi diyeyim arkadaşlar size kısaca. Şöyle şurada da erkeğimiz var. Bir elim yoruldu. Arkadaşlar bakın kanadı bunu da kestim. Helal lan koçuma. Bunu da kuyruğu şey arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar çok yoruldum ya. Harbi.
Arkadaşlar şimdi bir de şöyle göstereyim. Bu erkeği, bu dişisi bizim garibanımız. Arkadaşlar garibanı şöyle göstereyim. Çok güzel mavi taklacımız. Arkadaşlar bakın onu burada dövmüş garibanım. Bu ikisi bir iş. Şimdi hedefi göstereceğim. Oradan videoyu kapatacağım. Güzel, boş ver. Yani çek. Arkadaşlar kedinin yediği kümes saat. Bir dakika netlesin bir. Arkadaşlar netledi. Kedinin yediği kümes daha şey olarak duruyor. Arkadaşlar burası seyirci yeri. Şimdi şurası hedef. Şu tuzaş. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar bunu soranlar olacaktır. Börtü böcek var içine. Daha dün doldurdum. Her gün bunu tazeliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir ya da biraz daha uzatayım şunu. 4 dakika zaten. Arkadaşlar. Şimdi şurada da var o civcivlerimizden. Şimdi arkadaşlar. Ateş tamam. Bir dahaki videomuza. Şşş. Ateş. Tamam oğlum. Sus. Arkadaşlar şimdi bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Sizi seviyorum arkadaşlar. Abonemiz arttı. Sağ olun, 64 abone olduk. Daha da ilerler bu zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.